Herkese merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün kanalımda çilekli turta tarifi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Öncelikle 2,5 su bardağı gelecek şekilde çilekleri küp küp doğramaya başlıyorum. Turtamızın iç harcını hazırlamak için 1 su bardağı suda 1,5 yemek kaşığı nişastayı çözündürmeye başlıyorum. Ardından 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şekerimizi ekliyoruz. Tekrar çırpmaya başlıyorum. Sonrasında ocağa alıp çileklerimi ekliyorum. Bunu pişirmeye başlıyorum. İç harcımız kaynadıktan sonra 10 dakika boyunca altı kısık şekilde tekrar kaynamaya bırakıyorum. İç harcımızı kaynayana kadar ve kaynadıktan sonra sık sık karıştırıyorum. Piştikten sonra ılıması için bir kenara kaldırıyorum. Turtamızın hamuru için 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 silme çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. İlk önce bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Kıvam aldıktan sonra 100 gram margarin ekliyorum. Oda sıcaklığında erimiş olacak. Un eklemeden önce güzelce yoğuruyorum. 5 su bardağı elediğim unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuruyorum. Hamuru yumuşak olacak. Benim hamurum bir tık sert oldu. Siz daha yumuşak yoğurun ama tadında bir değişiklik yoktu. Hamuru da gayet yumuşaktı. Tart hamuruma şekil verdikten sonra güzelce her yerini çatalla deliyorum. Turta için hazırladığımız harcı ılıdıktan sonra her yerini eşit şekilde dağıtarak yerleştiriyoruz.
Turtamın hamurundan biraz ayırmıştım. Onları ellerimle parçalayarak her yerine eşit şekilde dağıtıyorum. Siz farklı şekiller de verebilirsiniz. Şu an çilekli turtamız hazır. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında 30 dakika pişirdim. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.
Hemen kepçe kendini keskin. Çatal.